Arkadaşlar <clears throat> ben yaklaşık bir seneden beri e, kripto sektöründeyim. Tabii ki e, bir mühendis ve istatistikçi olarak ilgi alanımda olan istatistiksel analizler e, yaparak e, kripto üzerinde kendim için önce tecrübe edinip tahminler yaparak daha sonra da e, sizlerin faydasına olabilecek bazı şeyleri keşfettikten sonra sizlerle paylaşmaya uygun gördüm. Ve bundan dolayı e, kendi kripto kanalımda sadece istatistiksel verilere e, yer vermek istiyorum. Tabii ki bunlar istatistiksel olduğu için herhangi bir garantisi yoktur. E, tavsiye niteliğinde değildir. Kesinlikle bir tahmin ya da alıma yönelik bir yorum yapmayacağım. Sadece olan verileri masaya koyacağım. Beğenen alabilir. Şimdi e, ekranda da gördüğünüz gibi kripto üzerine bir Advanced Crypto Tracker diye bir e, arayüz geliştirdim. Bir analiz programı. Otomatik olarak e, A P I e, üzerinden verileri çekerek ve bunlar üzerinden bir takım analizler yapıyor. Tabii ki bu e, aplikasyonda benim analiz etmek istediğim şey e, kriptoların fiyat e, yükselmesi, e, volüm, e, mün, e, market cap rasyosuna olan etkisi, yani volüm bölü market cap, yani bunun bir yüzde olarak bunu alarak bunun tarihçesini inceleyerek bir grafik şeklinde ve bunun işte hangi yüzdelerdeyken daha sonra bir fiyat artışı olmuş, olmuş mu olmamış mı bunu analiz etmek için sadece böyle bir arayüz oluşturdum. Otomatik olarak bunu Binance'ten bilgileri çekiyor. Şimdi bir tane deneme yapalım. Ee, örnek olarak diyelim Hype'e bakalım. Hyperliquid'e. Bunu seçiyoruz. Daha sonraki kaç günlük verileri istiyoruz? otuz günlük. Tek bir coin mi inceleyeceğiz? Şu aşamada tek bir tane. İstersek birkaç tane seçip hepsini aynı anda analiz edebiliriz ama ben şu anda tek üzerinden gideceğim. Analiz ediyorum. Evet, şu anda grafiğimiz geldi. Aynı zamanda da datayı da fetch etmek istiyorum. Şurada da datamız geldi. İşte şu anki değer otuz dokuz nokta seksen beş euro.
Market cap'i verisi, yirmi dört saat içerisindeki volümü ve volümün M cap rasyosu bir nokta yüzde bir nokta yirmi üç, çok düşük bir değer. Şimdi benim asıl burada anlatmak istediğim bu. Düşük değer ne anlama geliyor? Aşağıda iki tane grafiğimiz bulunmakta. Bir tanesi yine bu rasyonun son otuz günlük grafiği. İkinci grafikte ise rasyonun fiyatla birlikte üst üste bindirilmiş grafiği. Şimdi benim fark ettiğim, yani analizlerimde fark ettiğim bir şey, yüzde iki ve ikinin altında olan noktalarda önemli bir şey var. Bu noktalardan sonra yüzde doksan, yüzde doksan beş oranında bir fiyat artışı olmaktadır. İnceleyelim. Şu anda burada yüzde ikinin altında, yüzde ikinin altında. Şurada tabii ki buradaki görünmüyor ama hemen bir fiyat artışı. Bir sonraki aşamada. Tekrar yüzde ikinin altında. Hafif bir fiyat artışı. Yine, e, tahminimiz doğru. Tekrar yeni bir nokta bulalım. Tamam, şu noktaya bakalım. Bakıyoruz. Bu noktadan sonra bir sonraki fazda yine büyük bir fiyat artışı var. Çünkü aynı zamanda da ikinin altında kalmış. Bakın, takip edin. Sürekli ikinin altında devam ettiği için fiyat artışı da devam etmiş. Tekrar şurada bir noktamız var. Kırılma noktası. Tekrar yüzde ikinin altında bir nokta. Ama burada işte burada ayrışıyor. Çünkü fiyat aşırı aşırı derecede pumplandığı için tabii ki bir yerde mutlaka bir fiyaskomuz olacak. İşte bu da bizim yüzde beş tahmin edememe. Yani yüzde doksan beş olur dediğimizde işte bu olamadı. Muhtemelen çok kötü bir şey oldu ya da buradaki pump manipülasyon olduğu için yalnız çok düşük, bakın. Çok düşük ve bu hala burada yüzde iki noktasında devam ederken ondan sonra tekrar artış. Yani şurada sadece bir tahmini yanılışı var. Fakat bu da yüzde ikinin altında kaldığı için şu noktada fiyat tekrar artmaya devam etmiş. Yani şuradaki kısa bir kırılma, bir günlük bu. Sadece bir günlük ya da birkaç saatlik. Daha sonra şimdi bakın bugün aşırı derecede bir düşüş var. Yani bu yüzde ikinin altında. Çok yüzde ikinin altında. Yüzde bir nokta yirmi üç şu anda. Yani bu ne anlama geliyor? İnsanlar tutuyor elinde. Volüme girmiyor. Trading yapılmıyor. Bu ellerinde tutuyorlar. Neden? Bekliyorlar. Fiyat artacak. O yüzden. Ve trade olmadığı için yüzdemiz çok düşük.
Ve insanlar bekliyorlar. Ve muhtemelen şu anda burada, şurada baktığımız gibi şuradaki fiyat bir patlama olacak, yukarıya çıkacak. Şimdi arkadaşlar ben bugün Hyperliquid için bu programı da tanıttım. Yarın başka bir tane coin için yapacağım ya da bir sonraki videom belki bugün de yapabilirim. Yani şuradan mesela gelip ne diyeceğim? Sui'yi seçeceğim mesela. Sui'yi seçip add diyeceğim. Sonra gelip şuradan otuz gün için yine Sui için bir analiz yapacağım. Burada grafik. Ertesi güne geleceğim. Başka bir tane coin için yapacağım. AVAX için mesela diyelim. Ekleyip AVAX için yapacağım. Analiz edeceğim. Ayrıca dataları da fetch edebiliriz. Şu andaki üç tanesi için de datayı fetch etme imkanımız var. Sui için geliyor bakın. Şurada mı? Volume cap ratio'larını veriyorum. Bakın Sui ama şu anda dokuz nokta seksen yedi çok yüksek. Yani şu anda trading'i bunun devam ediyor. Ama Hyperliquid beklemede. Hyperliquid'de muazzam bir fiyat patlaması bekliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu aplikasyonu isteyen ücret konusunda anlaşabilirsek source kodunu da verebilirim size. Bakın. Kodunu da verebilirim. Kendiniz daha fazla geliştirmek istiyorsanız aplikasyonun bitmiş halini executable olarak da size verebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben daha yeniyim bu piyasada. Konuşmam belki o kadar profesyonel değil. Fakat dediğim gibi istatistikler, istatistiksel verilerden elde ettiğim ve kritik gördüğüm bir takım önemli şeyleri sizlerle kanalımda paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler.